Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere pet pot açacağız. Bu kadar pet pot açacağız. Geçenki videomda hayal kırıklığına uğradım. Hiçbirinden istediğim çıkmamıştı. Bir de onlara çok para verdim. Ama bu sefer de inşallah istediğim çıkar. Kombinimi yine değiştirdim. Bu arada arkadaşlar hastayım. Hasta hasta içerik üretiyorum size. Yani bir like'ınızı alırım. Açmaya başlayacağız. <coughs> İlk önce en baştakinden başlasam. Bu arada şu Süper Dost yuvasına 2019 pet çıkabilir. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tilki çıktı. Çok tatlı. Çok güzel. Tamam. Sorun yok. Çok güzel tilki çıktı. Köpek kiti çıktı. Hello Kitty, ay pardon, köpek kiti diyorum. Hello Kitty köpeği çıktı. Çok hızlı açıyorum neden? Punk tek boynuz çıktı. Okunuşunu bilmiyorum. Çok hızlı mı açıyorum? Arkadaşlar bundan bakımlı köpeğin çıkmasını istiyorum. Hadi sizce ne çıkacak tahmin edelim. Çıkacak tahmin edelim. Ateş ejderhası çıktı. Hadi tilki kiti. Hadi köpek kiti. Hadi. Hadi çıkabilir. Allah'ım lütfen. Çok dua ediyorum. Basmalı köpeği hiç istemediğim. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi dua edin. Hadi dua edin arkadaşlar. Tilki kiti çıksın. Bunlara çok para veriyorum. Lütfen tilki kiti çıksın Allah'ım. Tilki kiti. Hadi. Hayır. Bunlardan hep var zaten. Arkadaşlar hadi. Hadi. Ya. Özellikle sona kalanlardan hiç çıkmayacak. Bence. Çıksın. Çıkacak. Bu sefer çıkacak. Hissediyorum. Çıkacak. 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 <gasps> Arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar. <coughs> İnanamıyorum. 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 Allah'ım. <gasps> Ya yemin et. Yemin et. Allah'ım. Her şeyin şokunda şu an. Her şeyin şokundayım. Allah'ım çok teşekkür ederim. Şükürler olsun. Ya bundan istediğim çıkmadı ama. Tilki kiti var. Tilki kiti var. <gasps> İnanamıyorum. Efsane mi tilki kiti? <gasps> Tilki kiti görmekte kendimde tilki kiti gördüm. Şu an inanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar. 50 tane açtım. Şakasız. 50 tane açtım. Hiçbirinden çıkmadı. Şimdi çıktı, Allah'ım şükürler olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Hepsini açtık. Kısa bir video. Ama görüşürüz.